Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'ya çağrımdır. Size yazmış olduğum bu mektup öğrencilerimiz için, öğretmenlerimiz için, öğrenci velilerimiz için bir çığlıktır. Bu çığlığımızı saraydan duyulmadığını biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığından duyulmadığını biliyoruz. Sayın Fahrettin Koca, siz bilim kurulunda tartıştınız. Virüsün mutasyonlu hale geldiğini ve hızla yayıldığını söylediniz. Ve bu koşullarda eğitim, öğretimin tedbirli yapılması gerektiğini söylediniz. Şubat ayı sonuna kadar tüm öğretmenlerin aşılanacağını söylediniz. Yetmez, eğitimciler de aşılanması gerekiyordu. Ama şu ana kadar kaç öğretmenin aşılandığını siz dahi kamuoyuna açıklamadınız. Çocuklarımızın yüz yüze sınav yapma koşulları bugün yok. Ben sınav yapılmasını demiyorum elbette sınavlar yapılmalı. Birinci sınav Nisan'ın ilk haftasında yapılabilir. İkinci sınav Mayıs'ın ilk haftasında yapılabilir. 25-26 Haziran'da yapılacak YKS sınavlarını erteleyebilirsiniz. Bir ay erteleyebilirsiniz. Bu dünyanın sonu değil. Sayın Fahrettin Koca'nın 1 Mart'ta yapılacak olan kabine toplantısında hem Cumhurbaşkanı'na hem kabine üyelerine hem de Milliyetin Eğitim Bakanı'na durumun kritik olduğunu ve bu kritik süreçte keyfi kararlar alınmaması gerektiğini haykıracağını bekliyor ve umuyorum. 6 milyona yakın lise öğrencisi, öğretmenler ve veliler sizden olumlu haber bekliyor. Ne olur siz de liselilerin çığlığını duyun. Siz de bir çığlık atın öğrencileri görmedikleri derslerden sorumlu tutulacak süreçten alıkoyalım. Ben size güveniyorum. Hepimize sağlıklı günler için bir çabanın içerisinde olmamız gerektiğini anlattım. Şimdi sizden öğrencilerimizin sağlığı için, öğretmenlerimizin sağlığı için kabineyi aydınlatmamızı bekliyor. Saygılar sunuyorum.